Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile kütüphane oyuncusu 5. Arkadaşlar iyi ki öldüm. Şu mikrofonu bir kontrol edeceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, kütüphane oyuncusu. Biraz sesini açayım. Takımın sesini.
No mercy!
Ah be, bayağı bir HS vurdum. 2-3 tane bir HS vurdum. 5 tane, 2 HS bir body'si var.
Kill!
Diğeri de orada.
Cover me!
Lan.
Reloading! Dead! Clear!
Onun benim karakter neden yatmadı? Aa ama doğru, önümde şey bizim adam var.
Target down! Dead!
Arkadaşlar kill rekoru. Ay.
Clear!
Ah be, canım az olmasa bir de dönebilseydim onu da alırdım. Çok ciddiyim, alırım.
Cover me! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable! Reloading! No mercy! Nice shot!
Ah be ya. Ona bakarken önümde doğduğunu fark ettim ama yine de o kill'i alayım dedim. Ama benim elimde tekli MK vardı. Aslında tekli daha güçlü.
Killing spree for the blue team!
Clear! Target down!
Uy.
Nice shot! The blue team is about to win. Killing spree for the blue team!
Ah be, alıyordum. Alıyordum bu arada. Arkadaşlar bu video çok kısa olacak. O yüzden bir tane kütüphane maçı atacağım.
Cover me! Expired!
Uy.
No mercy!
Uy. Ah be abi, elimde arbelat var. Hayır, arbelatın neyse hadi az vurması dışında bir de mermisi çok zor doluyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oku daha doğrusu. Uy, onu vursaydım ne kadar efsane olurdu. Bak.
Reloading!
Bak.
Killed! Cover me!
Arkadaşlar. Gördünüz mü? Tamam arkadaşlar, ben arbelatın nasıl kullanıldığını çözdüm. Arkadaşlar çok efsane bir headshot'tı. Arkadaşlar size şimdi tavayla da çok güzel bir vuruş yapmayı isterim. Bu arada arkadaşlar kütüphane oyuncu serisi çok az oluyor biliyorum.
Blue team victory.
Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bunu kütüphane oyuncusu 5 diye yollayacağım. Sonra bir tane daha çekeceğim. Evet, kapatmıyorum. Burada çok iyiydi. <coughs> Arkadaşlar yani gördünüz. Kütüphane oyuncusu 5. Bu arada arkadaşlar ben o vuruşu nasıl yaptım Arbelat'la? Anlatayım. Bu arada avuk geldi. Şimdi şöyle. Şeyin kendisinde ben ne diyorum ya? Arbelat'ın kendi şeyinde, dürbününde böyle yanda göz böyle hani gösteriyor ya 5 şöyle böyle. Ben size neyse göstereceğim. Bir, şimdi eğlence parkına gelip hemen çıkacağım, ondan sonra kütüphaneye gireceğim. Bakın bir şey var öyle gösteriyor kafayı. Ben de tam onu adamın kafasına sabitledim. Tam çıkacağı zaman bastım, headshot gitti. Hemen gideyim. Arkadaşlar burada neden ayarlarını değişik diyorsan kütüphaneyle. Çünkü ikisinin ayarları farklı. Hemen çekeyim ben şuradan arbaleti. Bakın arkadaşlar şu cross var ya hani lazerin altında 5, 10, 20 falan yazıyor. Tam o 5'in altında böyle şuraya giderken böyle yan bir şey var ya. Tam adama koydum. Tam çıkacakken puh yaptım. Ve gitti. Bu ne lan? Bu ne? Lan? Bismillahirrahmanirrahim. El şey. Arkadaşlar ben hemen şimdi kütüphane oyununa geçiyorum. Hop. Arkadaşlar o vuruş bence çok iyiydi ya. En iyi vuruşlarımdan biri. Bu arada ben artık çok pro oynuyorum. Yani benimle oynayanlar da çok söylüyor. Benim eski arkadaşlarım bilir. Şey diyor. Eskiden ben çok kötüydüm. Bu bir adamı zar zor alıyordum. Şansı alıyordum bazen. Ama artık 2 ve 3 ve hatta 4 v 1 atıyorum. Bir keresinde 6 v 1 atmıştım. Onda da adamlar takım olmuştu. Ben neden bu kadar şanslıyım?
Team match, let's go.
Aa arkadaşlar bu arada benim kombinim değil bu. Bu benim ikinci kombinim. Eski kombinim. 3, 2, 1. O benim kilimi çalarsa söverim. Arka var bence de. Canım doldurma.
The blue team has scored for the first time!
Canımı doldurmadan. Ah be, bayağı bir ES vurdum da. Canım azdı.
Abi son an var ya, tam da atlama sesini duydum. Hop, o kafanı bana göstermeyecektin koçum. Bak bak. Hop. Arkadaşlar şu ventler çok iyi. Ve evet, ne zaman buraya gelsem hiç adam olmuyor. Hop, seni de bir alayım ben şöyle. Seni de alalım bir iki de öyle. Bak bak izle. Hareket. Bak bak hareketi izle. Hop, drop shot. Arkadaşlar burada Scarlet'ın deseni sevdiniz mi? Hop, siz iki kişi gelirsiniz. Ben sizi tek başıma keserim.
Killing spree for the blue team! Nice shot! Target down! No mercy!
Uy arkadaşlar, yargı mod 10.
Reloading!
Arkadaşlar bizim adam AWP'de. Ah be abi, üstüne de ayrı ayrı vurdum da bunun kalkanı vardı beni öldüren. Ya olsun, sağlık olsun. Adamı bir vurdum öldü. Bak bak hareketi kes. Şu. Vuracaktım da vurdurtmadı bizim adam. Bak bak.
Enemy down!
Ah be, kalkanı vardı, vuramadım.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yoksa kafasındaydı yani.
No mercy! Killing spree for the blue team! Expired! Killed! Cover me! Killing spree for the blue team!
Uy! Gelin buraya. Abi canım azdı ya. Bu arada arkadaşlar iki maç attım. İkisinde de tavaya geçebildim. Kardeşim bana salın killere. Arkadaşlar bizim taktiğimiz bu. Bak bak, adam da hala arbalat deniyor. Arbalat. Arkadaşlar ben o arbalat.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pre-fire attım o arbalatla. Ah be, alıyordum var ya, M16 olmasa. Aha, Ice Doll. The BH, yeah, you making fucking lies now. Şuraya bir çıkabilsem. Lan öl artık, öl öl öl. <coughs> Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kütüphane oyuncusu 5. Hoşçakalın. Bay bay.